Was geht ab arkadaşlar? Almanya'da bir gurbetçi kanalına hoş geldiniz yeniden. Almanya'ya soğuk geldi arkadaşlar. İlk videolarımdan gördüğünüz, tanıdığınız şapkadan belli oluyor. Rıfat abi, bu Nescafe'nin üçü bir arada ne kadar şöyle paketi? Was geht ab arkadaşlar? Almanya'da bir gurbetçi kanalına hoş geldiniz hepiniz. Was geht ab arkadaşlar? Almanya'da bir gurbetçi kanalına hoş geldiniz yeniden. Aldım ceket falan giydik. Donuyoruz buralarda vallahi. Ve aranızda benim videolarımı hep izleyenler bilir. Benim güzel bir Cabrio BMW'm vardı. BMW'mi sattım. Ve şimdi kış için yeni bir arabaya ihtiyacım vardı. Ve onun için şu güzelimi aldım. Tam 100 euroya arkadaşlar. Arabayı alırken oraya gittiğimizde de bunu çekmek istedim. Ama satıcı kabul etmedi. Arabayı çektiğimizi, yani orada çekim yapmamızı falan kabul etmedi satıcı. O yüzden biz de çekemedik maalesef. Ama ben arabanın fiyatını, belgelerini buraya etikleyeceğim videoya ki yalan söylüyoruz falan zannetmeyin diye. Dediğim gibi arkadaşlar arabayı kışın için aldım. Kışın soğukta falan işe yürümeyeyim diye. Normalde yeni bir F10 almak istiyorum. BMW F10 kasasını. Onu yaza doğru alacağım. Şimdilik bu benim için yeter. Araba bir Opel Corsa C arkadaşlar. 2003 model. 139 binde kilometresi. Ve bakımı var. Seneye Aralık ayına kadar arabamızın bakımı var. İki kapılı bir araba. Yani pek bir şey diyecek bir şey yok arkadaşlar. Dediğimiz gibi 100 euroya aldık. Gittiğine şükür etmemiz lazım normalde. 4 tane tekeri var. 2 tane farı var. Araba şu an kapalı. Plakalar eski. Dediğim gibi arabayı daha gidip açtırmamız lazım. Burada Türkiye'de noterde yapılıyor bu işler. Burada ekstra araba yeri var. Böyle özel. Orada arabayı açtırıp kapatabiliyorsunuz. Oraya gideceğiz. Arkadaşlar şimdi 100 euroya bir araba aldık. O yüzden fazla bir şey beklemememiz lazım. Mesela şuralarda göçük var arabamızda. Burada şeyleri uymuyor. Yani burası fazla açık. Kesin bu önden bir darbe yemiş galiba. Şurada şeyimiz var. Buradan da bir darbesi var. Sağ kapıda bir giriş var arkadaşlar. <laughs> Buraya birisi sağlam vurmuş. İyi çakmışlar bana burada. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Şöyle arkasına geçelim. Bagajımızı açalım. Adam çocuk koltuğunu bile çıkarmadı içinden.
Evet, bir gün çocuğumuz <laughs> olursa, bildiğimiz kadarıyla yok. Şöyle içini gezelim arkadaşlar. Sen yandan gir Hakan. Yandan din. Şöyle girdik arkadaşlar, değil mi? Normal Opel Corsa C. Burada gösterelim. 139 binde. Burada yazıyor 139 binde. Normal bir şey yok burada arkadaşlar. Bir radyomuz var şöyle. Dur kontağı açalım. Bunu adam çıkarmadı sağ olsun. Bluetooth'lu. Burada Bluetooth'lu bir radyomuz var. Allah. Heh. Arabamız normal çalışıyor. Benzinimiz yok. Vallahi ışık yanıyor. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yolda kalacağız yani. Motor lambamız falan yanık değil. Normal fıstık gibi bir araba çalışıyor yani. Dediğim gibi arkadaşlar, kışın için yani çok iyi bir araba. 10 metre gitmeden hemen içi falan ısınıyor, motor gücü falan küçük olduğu için. Gerçekten en ucuz, yani internet sayfalarında falan en ucuz arabayı aldığımızı düşünüyorum. Ki buna arkadaşlar adamlar 900 euro yazmıştı. 900 euroya vermek istiyordu bunu. Sağdaki kapı vuruk. Ben ama o sağdaki kapının vuruk olduğunu bilmiyordum dedim. Yalandan oraya gittim. Aa bu ne falan dedim abi. Ben bunu görmemiştim resimlerde falan. İstemem bilmem falan. Sonra o da acil arabayı vermesi lazımdı. Çünkü arabayı tuttuğu bölgede aylık para ödüyordu oraya. Garaj gibi bir şey. Oraya para ödüyordu. Arabayı satsın ki o garajı iptal etsin diye. Ya işte falan bilmem ne. Türk değildi ama Pundi'ydi yani. Böyle nereden geliyordu? Hani kırmızı nokta olur. <laughs> Kırmızı nokta olur ya arkadaşlar. O öyle bir abimizdi. İşte bayağı pazarlık yaptık falan. Git gel git gel git gel. Sonra da 100 euroya ikna ettim. 100 euroya aldık arabayı. Dediğim gibi bir eksiği falan yok. Sadece şey var. Bu silecekler çalışıyor da su atmıyorlar. Bunun içine normalde küçük bir pompa var. 10-20 euro civarında onun fiyatı. O pompayı yenilememiz lazım. Başka bir eksiği yok. Böyle Mart, Mayıs ayına kadar kullanacağız inşallah. Öyle yani. Bir kaputu da açalım. Motorsuz araba mı aldın 100 euroya, o kadar ucuz olamaz diyenler için. Şöyle arkadaşlar, şunu elime alayım. Heh. En küçük motorlardan biri 1.0 bir motor var içinde. Yani 1 litre bir motorumuz var. 3 silindir, 58 beygir. Yani bakın arkadaşlar, görün kendiniz bakın. Kutu gibi bir motor var içinde ya.
Herhangi bir mevcut bir yağ kaçağımız, bir şeyimiz yok yani. İyi. Dediğim gibi bu motorlarda zaten pek sorun yok arkadaşlar. Sadece zincir sorun yapıyor. Onun da yenisini sipariş ettim 80 Euro'ya. 80 Euro'ya bunun zincirini değiştireceğiz. Ben bu meslekle uğraşıyorum Almanya'da biliyorsunuz. Araba tamiri üstüne. Serviste çalışıyorum. O yüzden bunun bir zincirini yenileyeceğiz. Bir suyunu, yağsına, filtrelerine bakımını yapacağız. Oldu bitti. Başka yapacak bir şeyimiz yok bunun için. Bizi bütün kış götürür diye umuyorum. Çalıştıralım. Mikrofonu ben buraya koyayım. Çalıştığını duyun. Sen çek. Normal bir 3 silindirin çalıştığı gibi arkadaşlar. Kapatabiliriz. Çek Hakan. Bir de buraya gel. Arabanın gittiğini de gösterelim size. Dediğim gibi arkadaşlar araba kapalı olduğu için sokakta bir yere gidemiyoruz maalesef. Çünkü sigortası yok şu an. Kapalı. O yüzden açtırmamız lazım. Ama şöyle gittiğini ispat edeyim size. Başka bir gidemiyoruz ama bu arabayla artık videolar gelecek bir sürü. Çünkü dediğim gibi bunu kullanacağım. BMW'mi sattım. Arkadaşlar BMW'mi çok özlüyorum ya. Niye sattınız diye soracaksınız. Çünkü güzel fiyat geldi. Arkadaşlar onu aşağı yukarı 5000, 15.000 euroya, 5000 diyorum, 15.000 euroya sattım. Ve bu fiyatı bir daha bulmak onun için zordu. 210 bindeydi. 2008 modeldi. Eski arabaydı yani. O yüzden onu sattım. Özlemiyorum da değil, gerçekten özlüyorum. Yani satalı 2 hafta oldu bugün tam. Bu arada onu sattım, bir de müşteri beni geri aradı saat 12.30'da. Arabanın şanzımanı patladı diye otobanda. Ben de öyle bir şey olamaz falan dedim. Biraz kavga ettik, biraz konuştuk falan. Ama sonunda tatlıya bağladık. Ben ona biraz yardım ettim. O bana biraz yardımcı oldu. Alman müşteriydi o da. Evet yani gerçekten özlüyorum çünkü bu bana bir değişiklik oldu gerçekten. Yani 3.30 benzinli kabriyodan 58 beygir Opel Corsa'ya geçtik. Ama unutmayın, unutmayın arkadaşlar. Bu hayatta bir adım geri atacaksın ki 10 adım ileri atasın. Bu çok önemli bir söz. Bunu bir yerde bana bir abim söylemişti. Ben de şu an bir adım geri gittim ki daha çok adım ileri geleyim inşallah. Bu arada herkese diyorum arkadaşlar, inşallah hepinize güzel güzel araba sürmek nasip olur. En güzel hayalinizdeki arabaları hepsini sürersiniz inşallah.
Bizim de elimizden bunlar geldi. Sizinle paylaşmak istedim. Yani bu araba videosunda daha çok araba videosu falan istiyorsanız, değişik videolar arabayla ilgili istiyorsanız videoya, yorumlara yazmayı unutmayın. Instagram'ı da buraya gene gösteriyorum. Instagram'dan da bize yazabilirsiniz. Ve bu videoları kaçırmak istemiyorsanız abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Herkese buradan selamlar olsun. Almanya'daki bir gurbetçi.